16 Mayıs günü T24 sitesinden gene naklediyorum. Terbiyesiz Kemal diyor ki Atatürk Havalimanı'nın Millet Bahçesi haline dönüştürülmesi projesiyle ilgili. Yani şimdi hatırlayalım bir defa olayın geneline. İstanbul'un ihtiyacına cevap veren daha büyük, her bakımdan daha isabetli yeni bir havalimanı yapıldı. İkisi bir arada fazla olacaktı. Dolayısıyla eski olan da kapatıldı. Bu yaklaşım tarzının devletin politikalarında, uygulamalarında ya da kişisel hayatlarımızda binlerce örneği vardır. Yani işinize artık yaramıyordur, eskimiştir. O otomobilin yerine paranız da vardır. Yenisini, daha iyisini alırsınız ama eskiyi hala tutup ona masraf yapmaya, para harcamaya devam etmezsiniz. Elinizden çıkartırsınız. En azından hurdacıya verirsiniz falan. Mantık aynı mantık. O havalimanı yeterli miydi? Değil. Şehrin içinde kalmış en başta. Olmaz. Yenisi yapıldı. Son derece de başarılı, para getiriyor. Yüz akı. Türkiye'nin vizyonuna, büyüme planına uygun. Ama ikisi birden fazla israf. Öyleyse eskisini, israf kaynağı olanı iptal edeceksiniz. Bir. İki. Bunların hep görmek istedikleri gibi, gezi olaylarında da olduğu gibi iptal edip de mesela o araziyi birilerine AVM yapsın, konut yapsın diye peşkeş mi çekiyor? Hayır. Amerika'daki meşhur Central Park'ın 3 katı büyüklüğünde bir yeşil alan haline dönüştürüyor. Millet bahçesi yapıyor. Sözüm ona onların hep istediği şey. Hep olmayınca eleştirdikleri şey. Şimdi bak bunun karşılığında Terbiyesiz Kemal'in şu eleştirisine bakın arkadaşlar. Ve az önce Özgür Özel denilen herifin konuşması uslubu, şimdi burada bu terbiyesizin konuşması uslubu, Akşener'den girdik zaten. Hepsi birbirini ispat ediyor. Orta yerde bir seçimi kazanamadığı takdirde milleti bir iç savaşın tarafları olarak birbirine kırdırmaya yönelik bilinçli, sistematik Amerika'da yazılmış olan bir plan var. Çünkü bunlar en ağır tahrik ifadeleri. Akşener'i konuştuk. Özgür Özel, yani şimdiden doğrudan Allah'a küfredecek kadar tahrikçi. Başlarındaki bu herif, yani Baykal'ın uçkur zafiyeti sayesinde CHP Genel Başkanı olmuş olan bu fırsatçı diyor ki bu işte yani Atatürk Havalimanı'nın kapatılması, yıkılması yerine o araziye bir yeşil alan, bir millet bahçesi yapılması işinde bir damla mürekkebi olan herkes vatan hainidir. Allah seni de bildiği gibi yapsın. Ki vatan haini görmek istiyorsan bir boy aynasının karşısında 3-5 saat esas duruşta dur.
Arkadaşlar tekrar altını çiziyorum. Çünkü üstünde durduğumuz konuların hepsinin ortak özelliği ve temel noktası. Bunlar büyük bir planın parçası. Bunlar ülkeyi bir iç savaşa doğru götürüyor. Çünkü olay bu. Böyle bir olayla ilgili imzası olan, sorumluluk üstlenmiş siyasi ya da idare olarak herkes bak yanlıştır demiyor. Suçludur demiyor, hatalıdır demiyor. O beton yığınını ortadan kaldırıp onun yerine bir yeşil alan oluşturanlar diyor vatan haini. Ey Türk milleti, gözünü seveyim. Tezgahın, oyunun bu kadar büyüğü ve bu kadar açığı karşısında akıllı ol. Allah korusun aldanırsan bunun hesabını son yüzyıllardaki tarihinin en ağır darbesini yiyerek, en ağır zayiatına uğrayarak çok ağır ödeyeceksin. Vatan haini ne demek Allah? Bunlar vatan haini ifadesini bundan 9 sene önce Gezi provokasyonu sırasında tam aksi açıdan söylüyorlardı. Diyordu ki vatan haini neden? Çünkü yeşil alanı betonarmeye dönüştürecek. Yeşil alanı para kazanmak için, rant oluşturmak için betonarmeye dönüştürdüğünden ötürü de vatana ihanet ediyor. Şimdi soyut olarak baktığınız vakit bu argümanın, bu yaklaşımın biraz daha inandırıcılığı vardır. Yani o da dedikleri gibi değil de ayrı da ama geziyi meziyi bir tarafa bırakın yani. Dünyanın herhangi bir ülkesinde herhangi bir hükümet yeşil alan olan bir sahayı alıp ağaçlarını, çimini, yeşilini ortadan kaldırıp onun yerine dev beton blokları dikiyorsa, yani yapılan şey yanlıştır, hatadır, suçtur. Çok kendinize hakim değilseniz, çok aşırı ruhlu bir insansınız. Yani buna en uç noktada vatan hainliği de diyebilirsiniz. Anlamlı olur. Aşırı olsa bile kendi içinde tutarlı olur. Ama arkadaşlar lütfen dikkat edin. Burada yapılan iş bunun tam zıttı. Betonu söküyor, yıkıyor çünkü gereksiz artık. İhtiyacı karşılamıyor. Yüzlerce dönümlük o eski havaalanı, o beton yapıları ne yapacaksın yani? Suyunu mu içeceksin? Zaman içinde entropinin ikinci kanunu durduğu yerde hepsi kocaman bir harabeye dönüşecek. Bu olmasın. Bunları yıkıyor, oraya bir yeşil alan kuruyor. Herif diyor ki vatana ihanet bu. Akıldan, mantıktan, tutarlılıktan sonsuz mesafe derecesinde bunlar uzaklaşmışlar. Çünkü bu kadar kudurmuşlar. Çünkü bu kadar gözlerini hırs bürümüş.
Çünkü kendilerinin önüne konulan havuç öyle. O havucu önlerine uzatmış olan ve bunları da parmaklarında oynatma olan kuklacının planı öyle. Ama bu planda CHP'lisi, İYİ Partilisi, AK Partilisi, MHP'lisi 85 milyon bu ülkenin tamamının bir iç savaş cehennemine dönüştürülüp bu insanların birbirine kırdırılması var. İzanınızı, aklınızı, bilincinizi tamamen yitirmemiş iseniz, ey CHP'liler, ey HDP'liler ve ey diğer ufak tefekler, Allah aşkına bu tuzağa, bu tezgaha düşmeyin. Çünkü düştüğünüz takdirde bu felaketin ucu Türkiye'nin belli bir kesimine dokunmayacak. Herkesi yakacak. Bu herkesin içinde siz de olacaksınız. Yani bir iç savaşın başlatıcısı olduğunuz takdirde, elinize silahı alıp bir takım insanların üstüne yürüdüğünüz takdirde, Bediüzzaman'ın ifadesiyle o insanlar onları ısırmanıza karşılık olarak size bir de diş kirası ödemeyecek. Bir nefsi müdafaa durumu oluşacak. Başkasının katili olmaya kalkıştığında başkasının üstüne Amerika'daki efendilerinizi memnun etmek için kendi ülkenizin mahvu pahasına elinde silahla öldürmek için yürüdüğünde arkadaşlar altta kalanın canı çıkar. Onlar size dua etmez. Siz silah sıktığınızda onlar sizin üstünüze çiçek atmaz. Sonra sonuçta kim ayakta kalır, kim yıkılır? Allah korusun. Bütün ülke bir sefer yıkıldıktan sonra ama son noktada bu işten kim yatarak kim ayakta çıkar onu da Allah bilir. Müslümanlar olarak böyle bir şeyi yaşamayı değil, hayalimizden geçirmeyi bile arzu etmiyoruz. Çünkü sonuçta ateist bile olsa aynı gemideyiz. Aynı ortak kaderi paylaşıyoruz. Hiçbir aklı başında insan ister Müslüman olsun ister ateist olsun içinde olduğu geminin batmasından hoşnut olamaz. Hele hele o geminin teknesinde delik atıp açıp batmasına bizzat yardımcı olamaz. Bunu yapıyorsa yani hainliğin de ötesinde onun da yanı sıra aklı da yok demektir. İntihar ediyor demektir. Bütün bütün ümidimi kaybetmek istemiyorum. Sizin de gene her şeye rağmen vicdanınıza ve aklınıza, irfanınıza seslenmek istiyorum. Bu tuzağa düşmeyin. Ülkenizi böyle bir tuzağa düşürmeyin. Sonra Allah korusun.